O zaman keşke domatesi de fixleseler %25'e. Çünkü yani biliyoruz ki çok daha fazla artacak. Yani bu yönetim biçimiyle, bu anlayışla insanları inanılmaz derecede hiper enflasyona alıştırdılar. Gidişat iyi değil. Temmuz'da bu şartlarla bu asgari ücreti 4000 küsür liralardan 6000 netlere bile getirseniz bana göre, yani %50 arttırsalar bile her şeye çıldırmış gibi zam geliyor. Dolayısıyla bu yaraları saramayacaklar. Çünkü 100 liranın falan artık pazarda bir değeri yok.
Yok yok. Geçen gün 3 hafta önce zannediyorum, daha önce de paylaşmıştım izleyenlerimizle. Bir yaşlı teyze, pazarda sohbetleri dinlemeyi çok seviyorum. Herhalde mesleki deformasyon. Şöyle bir telefon kadar bir peynir almış. Soğanla patates alıyor. Dediler ki teyze 5 kiloya tamamlayalım mı? Ay yok evladım dedi, tamamlayamazsınız. Çünkü ben 100 lirayla dedi pazara çıktım. Küçük bir kalıp işte dedi bu kadar peynir istedim. Bana 20 lira geri verdiler. Bu 20 lirayla dedi ben bu haftalık alışverişimi yapmak zorundayım. Yani 2 soğansa 2 soğan dedi.
Evet.
Ben o tezgahta dondum. Bu bir örnek. Belki daha da kötüleri de var.
Var tabii. Yani işte buradan şunu gösteriyoruz ki insanların çoğu artık ne yazık ki fakirden aç yatıyor. Bakın geçen gün bir ulusal gazetede Türkiye'de 15 milyon kişinin aç yattığının bir açıklaması var. Üstelik bu açıklamayı kaynağı Birleşmiş Milletler raporu. Yani ilginç bir şey, rapora göre yaklaşık Türkiye'de 15 milyon kişi yeteri kadar gıda tüketemiyor. Yani alamıyor. Yani az önce söylediğimiz gevrek simite mahkum edilmiş durumda. Burada bazen diyorum ki ya şu Sayın Erdoğan hiç konuşmasa acaba daha mı iyi olacak? Çünkü konuşmaya başlıyor. Dolar 16.45. Konuşma geçiyor. Yarım saat sonra dolar 16.77 oluyor. Bugün o 17.20. Yani konuştukça fakirleşiyor. Çünkü yeni ekonomi modeli diye anlattığı şeyi toplum herkes reddediyor. Refleksle, yani böyle bir model olamaz diyor. Niye bunda inatlaşıyorsunuz diyor. Ama ne yazık ki böyle. Şu anda sendikalara göre Türkiye'deki açlık sınırı 6000 TL'yi aştı. Yani 4 kişilik bir evde evine ayda 6000 lira girmiyorsa o aile aç denebilir şu andaki rakamlarda. Bu hesaplara göre milyonlarda asgari ücretli emekli açlık sınırının altında yaşıyor. 84 milyon nüfuslu bir ülkede 14.8 milyon kişi yeteri kadar beslenemiyor. Yani bu şu demektir. Türkiye'de yaşayan bugün her 5 kişiden bir tanesi iyi beslenmiyor. Yani %20'si neredeyse demek nüfusun her 5 kişiden birisi. Bu durumda bir harita açıkladı Birleşmiş Milletler. Ne yazık ki İzmir de var içinde. Çarpıcı olduğu için o rakamlar yani illere göre dağıttılar. Söylemek istiyorum. İstanbul nüfusunun yaklaşık %17.78'i. Yani 2 milyon 800 bin kişi.
yeterince beslenemiyor İstanbul'da. Bu oranlar Ankara için %17.55. Yaklaşık Ankara'da 1 milyon 100 bin kişi iyi beslenmiyor. İzmir için ise 18.7, yaklaşık 810 bin kişi. Yani İzmir'de 810 bin kişi bugün yatağa aç gidiyor desek doğru yani. Dolayısıyla nüfusa göre yetersiz beslenmenin en yüksek olduğu yer ise Şırnak %20.25, en düşük olduğu il ise Niğde %17.35. Yani Türkiye'ye baktığınız zaman en düşük il 17.5, en üst il 20.5 olmak üzere arada nüfusun yüzdesine göre yoksulluk devam ediyor. Şimdi ben işin doğrusu yani artık belli bir yaşa gelmiş, uzun yıllardır hem ticaret yapan hem siyasetin içinde biri olarak tabii birçok şeye şahit oldum. Yani çok iktidarlar gördüm. Kendi partimde bile 6 genel başkan gördüm. Yani 7. genel başkanla çalışıyorum. Baktığım zaman bu güzel ülkemin insanlarının aslında hak etmedikleri halde çok şey yaşadıklarını düşünüyorum. Yani şunları gördüm bu yaşıma kadar. Mesela halkına yalan söyleyen iktidar gördük. Halkını kandıran iktidar gördüm. Halkına hayatı zehir eden iktidarı da gördük. Halkını yoksullaştıran iktidar gördük şimdiki gibi. Ama bir şeyi ilk kez gördük. Nedir o? Halkına kazık atan iktidar. Ne demek istiyorsun? Şunu demek istiyorum. Ya şimdi Allah'tan reva mıdır? Elektriği halkın, vatandaşın evine kilowatt saatini 1 lira 89 kuruşa veriyorsun. Sanayicinin fabrikasına üretim yapıyor adam, döviz kazanıyor. 2 lira 74 kuruşa veriyorsun kilowatt saatini. Ama Suriye'ye ve Yunanistan'a elektrik satıyorsun. Kilowatt saatini 0,89 kuruşa veriyorsun. Yani Suriyeli'ye ve Yunanlı'ya 0,89'a sattığının iki katına kendi vatandaşına satıyorsun. 3 katına da kendi sanayicine satıyorsun. Yani kendi vatandaşına bu kadar düşman olur mu bir iktidar ya? Yani vatandaşını kazıklayan iktidar olarak tarihte yerlerini aldılar. Yani hepsini görmüştük, kandıran, yalan söyleyen. İşte o isterken her tür numarayı yapan ama vatandaşını göz göre göre kazıklayanı da ilk kez görüyoruz.
Şimdi bu arada siz dediniz ya, biz çok iktidarlar, çok farklı dönemler gördük.
Yani evet. Hı-hı.
Biz şahit olmadığımız için biz okuduklarımız kadarıyla bir şeyleri anlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Ben oy kullanmaya başladığımda bu iktidar dönemiydi.
Hı-hı.
Yolu yarıladım, 35'e geldim.
Doğru.
Bu iktidar dönemiyle devam ediyorum. Dolayısıyla siyaseti algılayabilecek yaş aralığımda farklı siyasi partilerin nasıl bir yönetim anlayışı sergilediğine bizzat şahit olmadım. Şimdi
Tabii sizin bir şanssızlığınız daha var. O da şu.
nedir?
Şimdi bizim gençliğimizde, yani tam böyle şey çağımızda 17-18 eğitim üst düzey aldığımızda televizyonlarda siyasi partilerin liderleri Sayın Demirel, Ecevit, Türkeş, Erbakan birlikte otururlardı böyle bir masanın etrafına. Uğur Dündar oradan bir soru sorardı. Derdi ki işte Sayın Ecevit, Türkiye'nin çıkışı için ne öngörüyorsunuz derdi. Aynı soruyu dört lidere sorardı. Biz şanslıydık, şöyle dört liderin o konudaki görüşünü öğrenebiliyorduk. Ve aynı anda sorulduğu için sıcak. Hangisi daha doğru, hangisi güzel yol gösteriyor?
Karşılaştırma yapılabilir oluyor.
Karşılaştırma yapabiliyorduk. Ama şimdi siz bunu yapamadınız, görmediniz böyle bir şey.
Evet.
Çünkü Tayyip Erdoğan bu ülkenin başına geldiğinden beri bir araya gelip de bir televizyon kanalına çıkıp da Sayın Kılıçdaroğlu ile asla tartışmadı. Asla konuşmadı. Neden? Konuşamıyor, cesareti yok. Çünkü alışmış adam prompter'dan okuyor her şeyi. Kendi grup toplantılarında bile önünde iki tane prompter, birileri yazıyor, veriyor önüne.
Bu yerel
Prompter'dan okuyor. Toplantılarda ona keza prompter'dan okuyor. Asbelkader fişi çektiğiniz prompter'dan elektrik giderse hapı yuttu. Ne söylediğini anlayamazsınız. Yani her şeyi birileri yazıp veriyor ve